Sayın arkadaşlarım, baktığımız zaman burada bir sizlerle birlikte bu dersimizde arkadaşlarım parabolle alakalı örnek çözümü yapacağız arkadaşlarım. Bir önceki derste söylediğimiz gibi orada parabolün doğruya göre veya parabolün parabole göre durumlarını da incelemiş olacağız hem arkadaşlarım. Mesela burada parabolü ile y eşittir x artı 1 doğrusunun kesim noktalarının koordinatları toplamı kaçtır şeklinde bir soru sormuş arkadaşlarım bize. Şimdi ilk başta arkadaşlarım kesim noktası dediğine göre zaten çok bariz bir şekilde bu parabol bu doğruyla kesişiyor demektir. Adam onu sormuş sonuçta bize. İlk başta şunu diyelim. X kare artı 2x eksi 5 eşittir diyorum. İlk etapta ne yapıyorduk? Biz birbirine eşitliyorduk. Bunu bu tarafa attım. X kare artı x eksi 6 eşittir 0. Mesela buna bakalım arkadaşlarım. 3'e eksi 2 diyorum buna. Burada da x'e x'e baktım. Çapraz çarpım ortayı verdi. Dolayısıyla x eşittir eksi 3, x eşittir 2 gibi arkadaşlarım. İki tane apsis buldum. Bu apsislere karşılık gelen ordinatları da ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Tabii ki hesaplayabilirsiniz. Mesela eksi 3'ü burada yerine yazalım arkadaşlarım. Eksi 3'ü yerine yazdığımızda buna için y ne çıktı arkadaşlar? Baktığımız zaman eksi 2 çıktı. 1'i 2 yerine koyduğumuzda arkadaşlar bunun için y'nin ne geldiğini, 3 geldiğini görebilirsiniz. Adam burada kesim noktalarının koordinatları toplamı kaçtır diyor. Hepsini topladığınız zaman sonucun ne geldiğini, 0 geldiğini görebilirsiniz. Mesela burada adam apsisler toplamı kaçtır? İşte ordinatlar toplamı kaçtır gibi de arkadaşlarım sizlere ne yapabilirdi? Soru sorabilirdi. Lakin burada koordinatları toplamı kaçtır dediğine göre arkadaşlarım toplamının 0 olduğunu bu şekilde ifade etmiş olduk. İkinci örneğimize bakıyorum arkadaşlarım. İkinci örnekte yukarıdaki fx fonksiyonunun ve d doğrusunun grafikleri verilmiştir. Buna göre B noktasının koordinatları toplamı kaçtır? B noktası galiba şurası arkadaşlarım. Şuradan bahsediyor. Yazmayı unutmuşuz onu. B noktasının koordinatlarını soruyor arkadaşlarım bizlere. Şimdi ilk başta D doğrusunun denklemini ben oluşturabilirim arkadaşlar. Neydi? X bölü x'i kestiği nokta artı y bölü y'yi kestiği nokta eşittir 1 arkadaşlarım. Doğru denklemini oluştururken kullanacağımız formül. Buradan y eşittir x artı 1 gibi arkadaşlarım bir denklem buldum. Bakın dikkat edin. D doğrusunun denklemini bulduk. Peki hocam ben burada fx'i nasıl bulacağım? Fx'i bulurken de arkadaşlarım hatırlayın bakın. X eksenini kestiği noktalar, daha doğrusu eksenleri kestiği noktalar belli. A çarpı x eksi eksi 1 çarpı x eksi 3. Buradan şu noktanın 0'a eksi 3 noktası olduğunu biliyorum ben. X'e 0 verdim. Burası a çarpı 1 çarpı burası 0 önce eksi 3 eşittir neye? Eksi 3'e. Dolayısıyla a eşittir buradan ne gelecek? 1 mi gelecek? Dolayısıyla fx fonksiyonumuzda ne oldu o zaman arkadaşlar? X artı 1 çarpı x eksi 3 olmuş oldu. Öncelikle arkadaşlarım bu ikisini birbiriyle eşitliyorum bu iki denklemi.
X artı 1 çarpı x eksi 3 eşittir x artı 1. Bakın bunlar birbirini götürdü. X eşittir 3 geldiğini gördüm arkadaşlarım benim. X eşittir 3 ise yerine yazarak y'yi de ne bulursunuz burada? 4 bulabilirsiniz. Buradan koordinatları toplamı sormuş. 3 ile 4'ün toplamında ne olarak arkadaşlarım? 7 olarak sizler görebilirsiniz arkadaşlarım benim. Tamam. Devam edelim. <clears throat> Üçüncü örnekte bize ne sormuş arkadaşlarım adam? X kare artı 4x artı 5 parabolü ile mx eksi 4 doğrusu birbirine teğet olduğuna göre. Aman yarabbi arkadaşlarım, teğet olması demek ne demekti? Delta'nın sıfıra eşit olması demekti. Yapacağımız ilk şey neydi arkadaşlarım benim? Bu verilmiş olan eğri denklemlerini birbirine eşitlemek olacak arkadaşlar. Eşitleyelim bakalım. X kare artı 4x artı 5 eşittir mx eksi 4. Bunları karşıya atalım. X kare artı 4 eksi mx artı 9 eşittir 0. Teğet ise delta 0'a eşittir arkadaşlarım. Delta dediğim b kare, yani 4 eksi m'in karesi eksi 4 çarpı 1 çarpı 9 eşittir 0. Buradan arkadaşlar ne gelecek? 16 eksi 8m artı m kare eksi 36 eşittir 0 geldi. Düzenleyecek olursak m kare eksi 8m eksi 20 eşittir 0 gibi bir denklem elde ettik. Tabii ki ben burada arkadaşlar uzun uzun köklerini bulmayla uğraşmayacağım. İkinci dereceden bir denklem var. Burada m'in alabileceği değerler toplamı kökler toplamından çok rahat bir şekilde bulabilirim. M1 artı M2 demek arkadaşlar eksi eksi 8 bölü 1 demektir. Oradan da 8 olarak ne yapabilirsiniz? M'in alabileceği değerler toplamını elde etmiş olursunuz arkadaşlarım benim. Devam edelim şimdi diğer örneklerimizle. <clears throat> Diğer örneğimize baktığımızda arkadaşlar y vermiş, x eksi 1'in karesi olarak vermiş. Parabolünün y eşittir 2x eksi 10 doğrusunun en yakın noktasının koordinatlar toplamı kaçtır? Arkadaşlarım soruya baktığınız zaman burada kesiyor veya işte teğettir gibi bir ifade yok aslında. En yakın noktasının diyor arkadaşlarım. Demek ki bu kesmiyor. Şöyle bir parabolümüz var o zaman arkadaşlarım. Şöyle bir tane de neyimiz var o zaman bizim arkadaşlar? Doğrumuz var. Bu doğrumuz kim? 2x eksi 10. Bu da x eksi 1'in karesi olduğunu verdik. Arkadaşlarım buna en yakın nokta dediği, en yakın dediği arkadaşlarım şurada. Bu doğruya paralel olan arkadaşlarım bir tane bir başka doğru. Paralelse zaten eğimler birbirine eşit olduğu için arkadaşlarım ne olduğunu söyleyebilirsiniz sizler. 2x eksi m olduğunu söyleyebilirsiniz arkadaşlarım benim. Şimdi ilk etapta ben burada şunu söyleyecek olursam arkadaşlarım, şurası teğet noktası olduğunu söyleyecek olursak, öncelikle yeni çizmiş olduğum, kırmızıyla çizmiş olduğum doğruyla artık parabol birbirine nedir arkadaşlarım? Teğettir. Teğet olduğu nokta, teğet olmasından dolayı olmasından arkadaşlar m'i ben çok rahat bir şekilde bulabilirim artık. Nasıl bulursun hocam? Zaten burası x kare eksi 2x artı 1. Bu 2x eksi m.
Bunları bu tarafa atarsam arkadaşlarım ne olduğunu görebilirsiniz. X kare eksi 4x artı m artı 1 eşittir 0. Buradan delta 16 eksi 4 çarpı m artı 1 eşittir 0 diyecek olursam m buradan ne gelecek arkadaşlar? 3 geldiğini çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. M 3 ise M3 bulduk arkadaşlarım benim. M yerine 3 yazdığınız zaman, M yerine 3 yazdığım zaman arkadaşlarım artık burada yerine yazarsak arkadaşlar burada ne gelecek? 3 yazdığım zaman bakın x kare eksi 4x artı 4. Buradan da x eksi 2'nin parantez karesi olduğunu görüyorsunuz. Buradan da x eşittir 2. Yani bu aslında arkadaşlarım şuradaki noktanın apsisidir. Tamam mıdır? 2. 2 yerine koyduğumuzda 4 eksi 3'ten y'de ne bulabilirsiniz? 1 bulabilirsiniz. Apsis ve ordinatını bulduk. Koordinatlar toplamında ne olarak bulabilirsiniz buradan da arkadaşlarım? 3 olarak elde edebilirsiniz arkadaşlar. Tamam. Anlaştık mı? Anlaşıyoruz değil mi? Bir sonraki örneğe baktığımızda arkadaşlarım burada ne sormuş adam bize? Alış fiyatı X, satış fiyatı Y lira olan bir malın alış satış fiyatları arasında bu şekilde bir ilişki varmış arkadaşlarım. Alışverişten elde edilecek kar en az kaç liradır şeklinde bir soru sormuş. Arkadaşlarım kar demek ne demektir? Kar satış eksi alış demek değil mi? Şimdi alış fiyatının X, satış fiyatında bu olduğunu biliyorum. Yani x kare eksi 3x artı 12 eksi x. Buradan da x kare eksi 4x artı 12. Arkadaşlarım karın olabilmesi için ne olması lazım? Aslında karın en az kaç lira olduğunu soruyor. Aslında arkadaşlarım burada size ne soruyor biliyor musunuz? Bu parabolün alabileceği en küçük değerin ne olduğunu soruyor. Bakın dikkat edin. Adam direkt size en küçük değeri kaçtır diye sormamış. Karın en az değeri nedir diye sormuş. Kar artık buna bağlı. Bu fonksiyona bağlı bir ifadedir. Doğru mu? Bunun alabileceği en küçük değeri soruyor. En küçük değer için ben kimi hesaplıyordum? K'yı hesaplıyordum değil mi? Buradan R'yi bulacağım ilk başta. Eksi eksi 4 bölü 2'den eşittir 2. Yerine koyarsam da K eşittir 4 eksi 8 artı 12'den arkadaşlar ne geldiğini? 8 geldiğini görebilirsiniz. Demek ki bu alışverişte arkadaşlarım en az 8 lira kar elde edileceğini söylemek mümkündür arkadaşlarım benim. Devam edelim 6. soruya. Yanda verilen grafiğe göre M aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Arkadaşlar grafikten okumam gereken şey nedir? Dikkat edin. Doğruyla parabol birbirini kesmiyor değil mi? Doğruyla parabolün birbirini kesmemesi demek deltasının sıfırdan küçük olması demektir. Dolayısıyla ilk başta x kare eksi 4x artı 3 eşittir. Bunu yapacaktım. Unutmayın bunu. Önce birbirini eşitleyeceğiz. Buradan x kare eksi 5x artı 3 eksi m eşittir 0 dedik. Delta 25 eksi 4 çarpı 3 eksi m çarpı 1 arkadaşlarım eşittir 0. Pardon küçüktür 0. Burası eşittir 0. Burası küçüktür 0 olacak.
Devam ediyorum arkadaşlarım benim. 25 eksi 12 artı 4m küçüktür 0. Buradan 13 küçüktür 4, 13 küçüktür, daha doğrusu artı 4m küçüktür 0 diyelim. Şuradan devam edecek olursak 4m'in arkadaşlarım kimden küçük olduğunu, eksi 13'ten küçük olduğunu burada ne yapabilirim söyleyebilirim. M eksi 6 olur mu? Olur arkadaşlar. Eksi 6, eksi 24, eksi 5 olur. Eksi 2 olmaz arkadaşlar. Eksi 8, eksi 13'ten çünkü küçük değil. Eksi 4 de olur. Eksi 7 de olur. Dolayısıyla sizden istenen cevap nedir buradan arkadaşlarım? Ceyhan'dır diyebilirsiniz. Devam edelim şimdi sorularımıza. 7. sorumuz arkadaşlar y eşittir 24 eksi 3x vermiş. Olduğuna göre x y çarpımının en büyük değeri kaçtır? Aha. X çarpım soruyor arkadaşlarım. Ç eşittir diyorum. X çarpı y yerine de 24 eksi 3x yazıyorum arkadaşlar. Bunu yapacak olursam Ç'nin ne olduğunu görebilirsiniz sizler. 24x eksi çarptım arkadaşlarım, dikkat edin. 3x kare gibi bir ifadenin geldiğini gördük. Arkadaşlar bu ne denklemidir? Dikkat edin, bir parabol denklemidir değil mi? Adamın zaten sorduğu soruya bakarsanız en büyük değeri kaçtır diyor. En büyük değer soruyorsa arkadaşlar otomatikman ne olduğunu söyleyebilirsiniz sizler. En büyük değer için. Hemen burada R'miz neye eşittir? Eksi 24 bölü eksi 6'dan arkadaşlarım 4'tür. K'yı da bulmak için 4'ü yerine yazarsam 4 96 eksi 16 48. K'nın da arkadaşlar 48 olduğunu çok rahat bir şekilde görebilirim. Demek ki bu ifadenin alabileceği en büyük değer kaçmış arkadaşlarım? 48'miş diyebilirsiniz. Devam edecek olursak bir diğer arkadaşlarım sorumuz. ABC'nin sıralaması. Bu tip bir soruyla karşılaştığımız zaman arkadaşlar direkt hemen şöyle diyebilirsiniz. Mesela burada bir noktasını alın. 1'e karşılık gelen değerleri şöyle bulalım arkadaşlar. 1'e karşılık burası B'dir bakın. Şurası B. Şurası arkadaşlarım A'dır. Burası kimdir? C'dir değil mi? Zaten size sıralamayı çok kolay bir şekilde verdi. A en büyüktür. Sonra B'dir. En küçüğünde kim olduğunu, C olduğunu çok bariz bir şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Son bir örneğimiz var. Ona da bakalım arkadaşlarım benim. OABC bir kareymiş arkadaşlar. Yukarıdaki verilenlere göre arkadaşlarım ne olduğunu, karenin alanının ne olduğunu sormuş. Arkadaşlar ilk başta ben burada fx'in grafiğini çizebilirim. Tepe noktasını biliyorum ve burada arkadaşlarım kestiği noktada belli. Fx için şunu söyleyebilirsiniz sizler. A çarpı x eksi 2'nin karesi arkadaşlarım benim. Hocam k yok mu? K'yı zaten 0 olarak vermiş. Yazmama da gerek yok arkadaşlar. Şimdi şunu bulmak için bunu x yerine 0 koyduğumda 4'e eşitmiş. X yerine 0 koyarsam a'nın da 1 geldiğini görebilirsiniz. Demek ki fx fonksiyonumuz buradan direkt x eksi 2'nin karesiymiş arkadaşlar. Şimdi şu nokta bizim için önemli. B'ye baktığımızda burası x virgül y'dir. Y'yi de zaten x eksi 2'nin karesi bulduk arkadaşlar. Bu adam kare olduğuna göre x'in y'ye eşit olduğunu söyleyebilirsiniz. Doğru mu? X y'ye eşitse x eşittir diyorum. Bunu da açacak olursam x kare eksi 4x artı 4. At bunu karşıya. 0 eşittir x kare eksi 5x artı 4 mü?
Şu görmüş olduğunuz eksi 4'e eksi 1. X eşittir 4. Ve buradan ne gelecektir? X eşittir 1 mi gelecektir? Arkadaşlarım 4 olabilir mi? İmkanı yok. Çünkü bu tepe noktası 2 idi zaten. 4 olması demek arkadaşlarım burasının 2'den büyük olması demektir ki böyle bir şey mümkün değil. O yüzden biz x'ini alacağız. 1 alacağız. Dolayısıyla bu bir kare olduğu için bir kenara 1 birimdir. Dolayısıyla alanı bir birim kare olarak ne yapacaktır arkadaşlar? Karşımıza çıkacaktır diyebilirsiniz. Tamam mı arkadaşlarım? Bu karenin alanında bir birim kare olarak ne yaptık? Hesaplamış olduk. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz arkadaşlarım. Benim parabolle alakalı burada çözmüş olduğumuz örneklere bakın. Kendiniz de örneklerle uğraşın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.